Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak gönderimizin altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Pakistan bütün ipleri kopardı. Bütün ordularım Türkiye'ye girecektir diyerek bir açıklama yaptılar. Kıymetli izleyenler, Can Pakistan'dan elimize gelen son dakika bilgisine göre Başbakan İmran Han'dan Türkiye'ye destek mesajı geldi. Değerli izleyenler, Pakistan Başbakanı İmran Han, Türkiye'nin farklı bölgelerinde devam eden orman yangınları sebebiyle ülkesinin yardıma hazır olduğunu açıkladı. Pakistan Başbakanı İmran Han, Twitter hesabından yaptığı paylaşımında yangınlarda hayatını kaybedenler için Türkiye hükümetiyle halkının acısını paylaşıyoruz. Onların yanında her zaman olduk, olmaya devam edeceğiz diyerek mükemmel bir açıklama yaptı. İmran Han ayrıca bu zor zamanlarda Türkiye'nin ihtiyaç duyabileceği her türlü yardımı sağlamaya hazır olduklarını vurguladı. İmran Han konuşmasının devamında Pakistan devleti olarak gerek madden gerekse manen bütün ordularımız Türkiye'ye girmeye hazırdır. Yeter ki dostumuz Türkiye'de şu anda devam eden orman yangınları bir an evvel son bulsun. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız diyerek yanımızda olduklarını bir kez daha gösterdiler. Kıymetli izleyenler, Türkiye, Azerbaycan, Pakistan tarihin her devrinde olduğu gibi şimdi bir kez daha tekerrür ediyor ki kardeşliğimiz sıkı sıkıya birbirine bağlanmıştır. Pakistan'ın bize yaptığı bu yardım ilk ve son değil. Zamanında Pakistan bize hanımlarının kollarındaki bilezikleri çıkartarak Can Türkiye'ye göndermiş, verdiğimiz savaş mücadelesinde bizlere çok büyük katkılar sağlamıştı. Kıymetli izleyenler, Türkiye çok güçlü bir devlettir. İnanıyoruz ki bu durumu da bir an önce atlatacaktır. İlerleyen saatlerdeki videolarımızdan haberdar olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak gönderimizin altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, esenlikte kalın.